Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çakmalarını deneyeceğiz. Hadi başlayalım. başlayalım. Nulls Brawl'dan başlayacağız ilk önce. Siz yokken ben Star Drop açıyordum. Aha, bitti.
Beautiful.
Siz yokken açtım bütün her şeyi. Bir de ödüllerimize var. Yani siz yokken dümdüz her şeyi aldım. Bana koymayın burada. Allah. Bu sürümde sadece bir maç atıp çıkacağım. Şimdi solo yapalım. Hangi karakteri alsam? Olmaz.
Come on, Spooky.
E, Gus'ı alalım.
Here we go again.
Gus'la oynayalım. Hatırlarsanız ki dün video yapmıştım. Bu yüzden de gaz çıkmıştı. Hatırlıyorsanız.
This could get dangerous.
<laughs> Çok, çok sorun, çok sorun, çok sorun, çok sorun. Bunu tutabilirsiniz ama. Tamam, öldürmek istiyorum. Biraz
Spooky is gonna get you. I will haunt you. This place is scary.
öldü.
Words aren't always enough.
Şimdi, şimdi diğer bir sürüme, sürümümüze geçelim. Sıradaki sürümümüz Multi Brawl. Multi Brawl e, başka karakterlerin olduğu bir sürüm. Bunda da size karakterleri gösterip hemen hemen olacağım. Oynayacağım. Bakın arkadaşlar, böyle yani karakterler. Ben oynadığım için birazcık <laughs> yine kızmayın. <coughs> Kami ilk defa gördüm. Bunu seçeceğim bence. Master seçerim belki. Böyle arkadaşlar. Ben e, indirme linkini bilmiyorum.
Bu şekilde yaptım. Ay. Açtım. Şöyle. Girelim. Oyundan attı. Yeniden girelim. Arkadaşlar ben bu oyun, ben bu videonun çok uzun olmamasını istiyorum sadece. Bu yüzden yani. Ama ne? Nasıl? Böyle yapacaksa oyun var ya, girmeyeceğim. Burada başka karakter alayım. Ne olayım girmeyeyim. İnşallah. İnşallah girer. Ah, girdi. Gami. Bir de şu modlar kısmı var. Bu modlar kısmında da istediğinizi yani yapabilirsiniz. Şöyle. Allah. Ben seçemiştim. Şey ne işe yarıyor? Yok. Squeak gibi aynı yani. Squeak gibi ama Squeak gibi. İkili vuruyor. Güzel. Oğlum. Böyle. Bu oyundan da çıkalım. Şimdi bu Infinity Brawl çok deli bir şey. Yani. Ne? Böyle bir şey göstermedi bana. Fatal Error diye bir şey göstermedi bana. Ne? Nasıl? Şu anda error verdiği için göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu sahte in çakma. İn çakmaların kralı Lemon Box'a giriyoruz. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Al değil. Ben zor yazıyorum klavyeden. Şöyle. Şöyle yazalım. Hadi gidelim. Yeni sezon gelmiş. İkon mu? Bu bu son şey.
Şu lemon pasta alalım. Ama video izleyeceğiz. Sponsoru değilim. Ya bir git ya.
Hemen gittim o popüler olan uygulama Azar'ı indirdim. İlk başta uygulamada birazcık vakit geçirdim.
Azarin ne ya?
Filtrelere baktım, güldüm, eğlendim, arkadaşlarımla paylaştım.
Bu inşallah sponsor değildir.
Sonrasında anında yeni insanlarla tanışma fırsatım olduğunu öğrendim ve yurt dışından çok tatlı bir kız arkadaşım oldu. Bana bu fırsatı verdiği için Azar'a teşekkürler.
Azar ne ya? Ben bunun sponsor falan olmam bu arada. Lemon pasta açtım. Neden olmaz? Evet, hiçbir şey çıkmadı ki. Açık. Çıkmadı. Blink. Ver. Onun bir savaşçı var. Şöyle bir alalım. Mega kutudan hiçbir şey gelmedi ya. Bir ne? Abi o oyunda karakter mi yok? Ama ya. Açmak istiyorum. Şöyle. Hızlıca açıyorum ben. Ya mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Savaşmayı deneyelim. Savaşma yok. Hiçbir şey çıkmadı. Supercell diye bir şey yok kardeşim süperlerde. Yok ya. Bir tane daha çıkmazsa bak. Bu son bir tane daha çıkmazsa çıkacağım. Ama bu ne biçim bir şey? Çıktı. El Primo. Ama nerede savaş? Bir mini game oynayalım. Memory game var. Spin the Roulette diye bir şey var.
Ne? Birinci çıkmadı ki ama. Ama bu mini game sayılmaz ki Spiderman'ı. Bu neleri deneyelim. Tamam, bu kadardı bu oyunda. Hemen şu Box Simulator'a da girelim. Bu bundan sonra Part ikiyi çeker miyim bilmiyorum. Türkçe. Uzoka. Bedava para verdi. Beleş. Oha. Senin önce karakteri al, önce karakteri al. Almayacağım.
Let's go get him.
Devam eden simülasyon. Çık. Çık.
Let's go get him.
Böyle bir kodu giriniz. Hayır, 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 hayır. Tamam, çıkalım bu oyundan da. Ne kadar zamanımız var? Zaman yok. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Part iki için hiçbir şey yapmayın. Zaten birazdan çekeceğim. Hadi bye bye.